Take me down into your paradise. Don't be scared, 'cause I'm your body type.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Beyzanur kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayağı da çekmek istediğim ama bir türlü alışveriş yapmaya fırsat bulamadığım bu kırtasiye alışverişi videosunu çekiyorum. Sonunda. <laughs> Sonunda. Evet, çoğunuzun çok merak ettiği bir şeyle hemen başlıyorum. Direkt videoya giriyorum. Şu çantam. Bu çantam şöyle. Bu çantamı nereden aldım? Bu çantamı yorumlara cevap vermeyeceğimi söylemiştim aslında. Yani kırtasiye alışverişi videomda söyleyeceğimi söylemiştim. Fakat bu video çok gecikince ben de yorumlara cevap vermeye karar verdim ve Filo'dan aldığımı söyledim. Bu çantayı Filo'dan aldım. Kağıt kısmı arkası zaten Filo'larda satılıyor. 40 liraydı normal fiyatı ama 30 liraymış ve bence çok uygun ama iki tane olumsuz yorum aldım. Yani okul çantamda ne var videomu da aşağı linkini koyarım. Okul çantamda ne var videomu iki yorumsuz eleştiri aldım. Bu çanta hakkında çabuk hemen yırtıldığını söylediler. Umarım öyle bir şey olmaz çünkü çok beğenerek aldım ve çok ucuz yani, bilmiyorum. Umarım yırtılmaz. Ben dikkatli kullanmaya çalışacağım. Onun için ilk gün götürmeyeceğim. O yüzden hani kitapları falan koyarız, yırtılıyor falan, ben korkuyorum. Korktum şimdi gerçekten. Neyse, Filo'dan aldığımı her şeyi söyledim. İnternet sitesini koymamı istediler ama ben internet sitesine baktım ve çantayı bulamadım. Bulursanız, görürseniz aşağı linkini koyun ve ben de açıklamalar kutucuğuna koyayım. İnsanlar bilgilensin istiyorum. Şimdi devam edebiliriz. Bu kalemliğimi de biliyorsunuz. Kalem kutumda ne var videosu çektim. Bu yeni bir şey değil. Yani yeni aslında, okulun sonunda aldım yani. Bu sene hiç kullanamadım neredeyse. Çok az kullanabildim. Çünkü okulun sonuna doğru aldım bunu. Bunu da nerede aldım, nereden aldım çok sormuşlardı. NT'den aldım arkadaşlar. NT bildiğiniz kırtasiye zaten çok bilindik. Zıpıtı markalarının çok çeşidini satıyorlar. Ben de bunu oradan aldım. Kalem kutumda ne var videomu da aşağı linkini koyarım. İzlemek isteyenler varsa eğer. Okul alışverişinden tabii ki de şey yaparken D&R'e de girdiğimizde ve ben D&R'den bir tane kitap işte göstereyim. Karanlık Aşk serimin 3. kitabını aldım. Yani Karanlık Aşk serisini çok seviyordum ve 1 ikisini aldım. 3.'yü hala alamamıştım. Hiç vaktim olmamıştı. Ben de gittim Karanlık Aşk 3'ü aldım. Bu da kırtasiye alışverişi olduğu için bunu da buraya eklemek istedim. Çok çok beğendiğim bir kitap. Kesinlikle herkese öneriyorum ve ayrıca da çok minnoş ve tatlı bence. Şu şekilde kelebek. Arkasında da Karanlık Aşk yazıyor ve bir türlü doğru tutamadım. Şunu bir göstereyim. Şu şekilde. Bu şekilde. Tamamdır. <laughs> Yani bunu aldım. Hemen yazarını da söyleyeyim size. Müptela Yayınlar'ın Tuğçe Aksal yazarı da. Okumak isteyenler için söylüyorum. Devam ediyorum. Sinop'tan bir kırtasiyeden Fazilet adı da vereyim. Belki Sinop'ta yaşayan, aynen Sinop'ta yaşayan bu videoyu izleyenler var çünkü aranızda. O yüzden bunu kullanmaya başladığım için içinde şu an mantık çalışıyorum 11. sınıfın ilk konusu. Onun İşte A4 kağıdı falan var, yazdıkları falan var. Bunları, şunu, bu ve bu ve içindeki küçük dosyaları Fazilet'ten aldım. Yani 4 tane dosya aldım. Ama şu pek içime sinerek almadım. Bunu rengini beğendiğim için aldım. Şu maviyi çok beğendim çünkü en sevdiğim renk mavi yani bunu beni tanıyın videosunda öğrenmişsinizdir artık zaten. Yani devam ediyorum. Bir tane fosforlu kalem aldım. Magnum'un highlighter yazıyor. Highlighter mı? Şu şekilde. Bunu da Metropol'den aldım. Sinop'ta yaşayanlar bilir yani. Alışveriş merkezimiz yok. Burada bir orası var. Alışveriş merkezi sayılmaz yani. AVM yazsa da. Bunu aldım. Fiyatlarını hiç hatırlamadığım için hiçbir şey söyleyemeyeceğim ama hepsi çok uygun fiyatlı şeyler olduğunu söyleyeyim. Bunu da Fazilet'ten aldım. Bir sürü rengi olan, ben genelde bunları kitaplarımda değil de yani okulda kullandığımız kitaplarda değil de şeylerde kullanıyorum. Kitap okuduğumuz kitaplarda, elimizde böyle okuduğumuz kitaplarda. Birisi baktı da oradan cam falan, neyse. Magnum'un, yine Magnum'un dondurma markası. 3 renk kalemini aldım. Biri böyle şu şekilde bir pembe renk. Ben çok renkli kalemlere düşkünüm. Bu böyle su yeşili bir kalem. Bu da siyah. Siyahtan bir tane daha almıştım. Ha. Şöyle siyah bir tane daha aldım. Ve bu da Monami'nin böyle açık mor, lilamsı mor rengi. Sonra Magnum'dan yine o siyah dışında böyle turkuazımsı yeşilimsi bir renk aldım. Yine lila ve mor karışımı bir renk aldım. Çok birbirine benzeyen renkler almışım çünkü bu renkleri daha çok seviyorum. Gıpta'dan böyle yeşil, bildiğiniz yeşil bir kalem almışım. Faber-Castell'den normal siyah bildiğiniz small, yani S, ucunun inceliğini gösteriyor. S, M var, large'ı yoktu orada. S'sini aldım bir de bunu. Çok işime yarıyor yani tükenmez kalemleri Faber-Castell'in çok seviyorum. Faber-Castell'in yine fosforlu kalemini aldım. Neden bu kadar düşünüyorum ki? Faber-Castell'in fosforlu kalemini aldım. Mavi renk. Yine Faber-Castell'in siyah silgisini aldım. Gıpta'nın bu fosforlu sarı rengini aldım. Bir de bildiğimiz pirit yapıştırıcı aldım. Kalem kutumda ne var videomda her sürekli işte Faber-Castell aldım. Hatta ikinci pakette olduğumu, hatta o paketin de bitmek üzere olduğunu söylemiştim size. Ben dedim ki hazır indirim varken ki Faber-Castell'de 5 liraya, bunlar 5 liraya düşmüştü. Ve Faber-Castell'in şu şekilde olanları 5 liraya düşmüştü. Ve bu da 5 liraydı. Ben dedim ki hazır ikisi de aynı fiyattayken bir de bunu deneyeyim dedim. Hep Faber-Castell'i deniyorum dedim. Fatih'in daha böyle renk skalası daha böyle geniş ve mavinin tonları daha fazla olduğu için ki mavi aşığı ben.
O yüzden ben bunu almaya karar verdim. Bir de bunu deneyeceğim. Bunun hakkında yorumlarımı zaten görürsünüz illaki. Bunları ama şu anlık çok beğendim. İki tane de not defteri aldım. Biri Le Petit Prince. Yani bunun kitabını okuyanlar vardır. D&R'den aldım. 10 lira yazıyor arkasında fiyatı. Gerçekten fiyatını hatırlamıyorum. Şu şekilde hemen göstereyim. Boş sayfaları olan çok tatlı bir not defteri. Bir de My Notes'un, yani Gıpta'nın My Notes adında bir yine şu şekilde bir not defterini aldım. Ben bunları almayacağım, ne kadar almayacağım, almayacağım desem de yine gittim Chrome aldım. Böyle bir, çünkü annemler beni gerçekten orada sinir ettiler. Ben çok güzel defterler beğenmeye çalışıyordum ama onlar bizim direkt seçtiğimizi sanıp hemen gitmemizi, yani hemen gidelim, bir işimiz daha vardı ondan sonra 7'de hemen ve 30 dakikamız vardı ve benim seçmeye pek şansım olmadığı için bunlardan yine almak zorunda kaldım. 3 tane ama aramızda olsun, diğerlerinden de aldırırım yine, ben bunları değiştiririm. <laughs> Bunu sessiz söyleyeyim. Bunlar 60 yaprak, ben dediğim gibi çizgili bunların üçü de. Aslında çok güzeller ama ben her sene bunları kullandığım için bıktım artık bunları kullanmaktan ve düz oldukları için bıktım. Bunlar 2.35'iymişti, indirimdeydi yine Metropol'de bunlar. Ve ben TM öğrencisi olduğum için, yani eşit ağırlık öğrencisi olduğum için bir sürü çizgili deftere ihtiyacım var. Ve Migros'a gittiğimizde Samsun için, yani kardeşimin dişleri takıldığında iyi ki diyorum bunları almışım çünkü burada bunları bulamadım. Vaziyette de Metropol'de de yoktu. Belki diğer kırtasiyelerde vardır ama orası bizim eve çok uzak, yani oralar daha uzak kalıyor. Üşeniyorum oraya kadar gitmeye. İlk olarak şunu göstereyim. Bu defteri çok beğendim. Bunların hepsi çizgili bu arada. Şu şekilde içleri de. Açamadım. Şu şekilde normal çizgili ama kendiliğinden kaplı çok şeker defterler. Böyle beni derse teşvik etsin diye bu şekilde aldım defterleri. Bir bu. Diğeri bu desende. Başka da desen beğenmemiştim açıkçası zaten. Bir bu deseni beğendim. Bunlar da bu kadar. Şuradan kaldırayım, arka planımızı bozmasın gözüküyorsa da. Sonra işte Metropol'den 10 liraydı sanırım bu da. Gıpta'nın Hipster Style adlı şöyle çok tatlış bir defterini aldım. Bunun içini pek beğenmedim. Aslında iki defter arasında kaldım. Sonra bunu almaya karar verdim. Matematik defteri, tek bir tane kare defteri ihtiyacım olacağını düşünüyorum. Evet. Bu sene tek matematik var sayısallardan çünkü benim dersim olarak. O yüzden tek kareli bu güzel beğendiğim yani. Hoş bir defter bence. Ve yine Gıpta'nın My Notes şu şekilde, şu serisinden. Bir tane de şu şekilde. Bu da çok hoş bir defter bence ama tabii ki de bu neydi? My Notes. Bu da My Note, bu My Notes. Gıpta'nın. Neyse, bu da bunu beğendim. Bu defteri aldım. Bu defterin fiyatı 5 liraydı. Bir de şunların fiyatını da biliyordum. O gratis, evet. Migros'tan aldım. Bunlar da 5 liraydı tanesi. Migros'larda. Bunu da Metropol'den aldım. Dı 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 dı.
Aldıklarım bitmiş. Evet, aldıklarım bitmiş. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.